Merhaba, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Unutmayın ki, yatırım kararlarınızın sorumluluğu tamamen size aittir. Bu uyarıları dikkate alarak hareket etmeniz, sağlıklı ve bilinçli yatırımlar yapmanıza yardımcı olacaktır. Bu kanalda yatırım tavsiyesi verilmemektedir. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Haftalık teknik hisse taramalarımızda Eksun hissesinin verilerinin yükselişe uygun olduğunu görüyoruz. Cuma günü hisse kapanışını yüzde üç virgül elli beş artış ile yedi virgül sıfır bir liradan yaptı. Teknik göstergelere baktığımızda, kısa vadeli göstergeler genelde al konumunda bulunuyor. Orta vadeli göstergeler son dönemde belirgin al sinyalleri vermeye başladı. Osilatörlerin genelde aşırı alım bölgesinde olması, hissenin fazla yükseldiği şeklinde değerlendirilebilir. Hisse kısa orta vade hareketli ortalamalarının üzerinde seyrediyor. M A C D, hareketli ortalamasının üzerinde olması sebebiyle alış pozisyonunu koruyor. En son beş gün önce hareketli ortalamasını yukarı yönde keserek olası bir alım sinyali verdi. Son iki haftadır Eksun hissesine düzenli para girişi olduğunu görüyoruz. Bu da hissede hacimli şekilde yükselmesini sağlıyor. Hissede ortalama hacim otuz bir milyon iken son bir haftadır altmış milyon üzerinde seyretmektedir. Son zamanlarda gıda hisselerinde artışların da olduğu gözlenmektedir. Fiyat hedeflerimiz, ilk direnç yedi Türk Lirası on sekiz kuruş. İkinci direnç yedi Türk Lirası elli iki kuruş ve yedi Türk Lirası doksan altı kuruştur. Böylelikle ortalama hedefimiz yüzde on üçtür. altı virgül altmış iki lira altı stop olunabilir. Haftalık grafikte incelediğimiz hissemizin hedeflerine ulaşması bir hafta ile iki hafta arasını bulabilmektedir. Haber akışları, kap haberleri, sektördeki gelişmeler, jeopolitik durumlar hisseleri etkilemekte ve hedeflenen değerlerden saptırmaktadır. Hissemizi hafta içinde takip edeceğiz. Destekleriniz için beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Paylaşılan hisseler kendi çalışmalarımız olup, kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir.